Ciğerimi parçaladı bu adam, ciğerimi.
Duygularım darmadağın.
Onu çok seviyor, beni sevmiyor. Allah'ım neden? Canımı alsaydın da içimi acıtmasaydın.
Umudum gecene düşer orada bulur. Bir çıkış yolu yok malum.
Unutmak, unutabilmek Allah'ın bir lütfu. Geçmişi sırtında taşıyarak yaşamaksa en büyük ceza.
Ben hayal görmüşüm. İnsanların dış görünüşe önem vermeden, başka hiçbir şeyi umursamadan birbirlerini sevebileceklerine inandırmışım kendimi. Ama sen bana çok güzel bir ders verdin. Birine kalbini açmaya gör. Canını acıtmak için fırsat kollarmış meğer.
Kim derdi ki seninle bir gün ayrılacağız? Geçip giden yılların ardından bakacağız. Kim derdi ki bir tane gün gelip bıkacağız? Ben ve yenik yüreğim yalnız mı kalacak?
Ya yeter ya, yeter, yeter, yeter. Ben kendi yükümü taşıyamıyorum artık. Çok yorgunum Zeyno, ben çok yorgunum. Şurada ölüp yığılabilirim, anlıyor musun? Bittim ben. Bittim ben, o kadar kötüyüm ki bittim.